Boy uzatma ameliyatı bir başlangıçtır. Gerçek iyileşme fizyoterapiyle başlar. Bu videoda Mehmet Bey her hareketin neden önemli olduğunu ve bu yolculukta nasıl bir rol oynadığını anlatıyor.
Şu an hastamızın diz açısını arttırmak ve quadriceps'i germek için diz bükme çalışıyoruz. Hastamız şu an sekiz santimetrede ve quadriceps'i biraz gerilmiş durumda. Hem diz açısını korumak ve arttırmak için zorlayarak quadriceps germe yapıyoruz. Diz açısını arttırıyoruz. Burada hastamız yine quadriceps çalışarak kaslarını güçlendiriyor. Süreç sonrası için de süreç içerisinde kas gücü değerlendirmesi, kas gücü kuvvetlendirmesi önemli. Six. Yine esnetmelerimize ayakta da devam ediyoruz. Ayakta yapabildiğimiz bazı hareketler hem hamstring hem bel kaslarını burada esnetmiş oluyoruz.